Bugün Haberiniz Varmı ekibimizle yine Kahramanmaraş'ın sıcak gönüllü insanlarını uzattık mikrofonumuzu.
Ağcalı Rekriasyon Alanı, Kahramanmaraş'a ve bölgeye yeni ve farklı bir yüz kazandırıyor. Alan içinde bulunan Gençlik Merkezi, Bahçıvan Çocuk Kulübü, spor alanları ve diğer merkezlerin Kahramanmaraşlı hemşehrilerimizin hayat kalitesini yükseltiyor.
Konuyu haberiniz var mı diye sorduk. Bakın halkımızdan gelen cevap ne oldu?
Şimdi ülkemizde bu tarz çalışmalar hani her yerde yapılıyor. Bunlar çok güzel. Hani sizden duyduk aslında biz bunu ama yapılması için bizce hani çok güzel. Çok güzel olur yani gerçekten geliş.
Tabii ben de Maraş'a bugün geldim bahsettiğiniz gibi ama bazı yapıtlarını gezdim daha henüz. Tabii yapılaşma çok önemli bir şey zaten ülkemizde. Güzel, gördüm, beğendim. Yapılaşma, yeni yapılan yerlere de gittim, beğendim. Bence hoş bir şey. İnşallah böyle devam etmeli.
Biz de arkadaşım dediği gibi gerçekten çok güzel bir yer. Yani her şeyin de en iyisini hak ediyor. İnşallah daha güzel olur.
Kentsel dönüşüm şehrimiz için iyi olacağına inanıyorum. Hani yeni yollar yapılıyor şu an için. Hani Kahramanmaraş bildiğiniz üzere büyük şehir oldu. Büyük şehire büyük projeler lazım. Geliştirilmesi lazım. Nüfus arttıkça insan yol sıkıntıları da oluyor bu nedenle. Kentsel dönüşümü destekliyorum her daim olmak üzere.
Daha önceden de duymuştum da bu konu hakkında pek bilgim yoktu. Yani konunun da içini bilmiyorum. Yani güzel olur. Yapılan her şey güzeldir.
Bundan daha önce duyduk yani, kulağımıza geldi. Bu Gayberli Mahallesi olsun, Yusuflar Mahallesi olsun. Maraş olarak söyleyeyim, Maraş çok değişim gördü yani. Geçmişlerden bu yana çok değişiklik var. Bu konuların devamını diliyoruz yani. Başkanıma teşekkür ederiz ayrıca Büyükşehir Belediye Başkanımıza.
Vallahi iyi olur. İyi olur tabii ki.
Ne yapılacağından hiçbir haberim yok. Fakat bu pis görüntüler şehrimizden uzaklaşırsa o kadar iyi olur. Bu memleketin memleket olması için bu projeler gerçekleşecek. Bugün başlansa da buralar temiz bir alana kavuşsa daha güzel olur.
Allah bu devletimize zarar vermesin. Biz memnunuk. Belediye başkanıma çok teşekkür ederim. Bu yolları, belleri sağ sol yaptırdığı için, tonellerimizi yaptırdı. Göksun herhalde 60 kilometreye düşecek inşallah. Göksun'da çay içer gelir burada yatarık. Çok teşekkür ederim belediye başkanına. Geriden yaptığı işlerden takip ediyoruz.
Ben bu hükümeti beğeniyorum. Allah başımızdan eksik etmesin. Her çalışmada da çok memnunum.
Var dedi. Sizden de duymuş olduk hem de. Bir de haberlerde falan göstermişlerdi. Evet, ondan seyretmiştim. Yani hoş görüntü, bir hoş görüntü olur. Ben teşekkür ederim. Size de hayırlı baş çalışmalar.
Çok harika bir şey olur hocam yani. Maraş'ın böyle bir şeye ihtiyacı vardır yani. Harika bir şey olur yani. Bence 10 numara bir şey yapıyorlar.
Gelip geçerken de görüyorum orayı. Zaman zaman da bu panolardaki reklamlardan da takip ediyorum. Eyvallah. Güzel bir çalışma. İnşallah daha güzel olur. Başka yerlerde de şey var değil mi? Kentsel çalışmalarımız var. Aynen. İnşallah iyi bir şey yani. Plan, projesi, evet, şey güzel.
Yani güzel, iyi yani. Çalışmalar iyi yani. Evet. Beğeniyoruz. Yani çalışmaların kolaylık diliyoruz yani Büyükşehir Belediyesi'ne.
Vardı zaten hocam, o yoldan da geçtiğimizde reklamını falan görüyorduk. Evet. Zaten gerekli bir şeydi hocam. Yukarıda yeni yapılan parklarda falan da yer kalmıyor çoğu zaman yani. Ramazanlıkta falan böyle iftar için gidenler bilmem neler yani doluyor taşıyor maşallah. Evet. Halkımız da artık biraz bu şeyde piknik alanlarında daha çok faaliyet göstermeye başladı. Yani orası da çok iyi olur bence. Daha büyük yerler lazım yani.
Evet.
Çok iyi oldu hocam. Evet, çok iyi oldu.
Valla güzel olur yani yeşillik. Evet. Parklar. Güzel olur. Evet.
Eyvallah.
Yani güzel olur yani, gezecek yerler çıkıyor bize.
Eğlenceli oluyor bizim için de.
Büyük parklar yapmaları güzel oluyor, büyük parklar.
Parkur sporuyla falan, sokak koşusu falan. Evet.
Maraş büyük yani şehir belediyesi oldu, yani büyük şehir oldu. Ama dediğiniz şekilde kirli alanların yani temiz bir alan kentleşmesi olması daha güzel olacak yani. Oyun alanlarının olması, yeşillik alan olması, kirlilikten kurtulacak yani. Bu da yani bizim Maraş için daha güzel bir hayat yani demektir. Yani daha güzel olur bence.
Projelerini açıklamıştı. Bunları birer birer zaten hayata geçiriyor. Biz memnunuz zaten bu konuda. Yani memleketimize gelecek bütün projeleri yapıyorlar. Elinden geleni, her şeyi. Bizim sadece sıkıntımız şu. Memleket betonlaşmasın. Yeşil alan çok olsun. Hava alalım, nefes alalım biz. Boş kaldım. Arkadaşımla geldim, oturuyorum şurada, çayımı içiyorum, kahvemi içiyorum, tatlımı yiyorum, geziyorum, nefesimi alıyorum, rahat ediyorum. Beton nefes alamayız zaten. Bizim buradaki mesela başkanımızın yaptığı işte bu yeşil alan üzerine çalışmaları, işte bu çevre düzenlemeleri yerine bundan memnunuz yani. Zaten buna biz destek vermezsek bu çalışmalar olmaz. Bunu hep beraber, hep birlikte yapacak ki çalışmalarımızın bir amacı olsun.
2-3 ayda bir geliyoruz. Çarşı değişmiş, buralar değişmiş, ne güzel olmuş.
Daha güzel diyorsun.
İnsanlar zaten güzel. Yani, teşekkür ediyoruz. Sağ olun inşallah. Allah razı olsun.